Kalila, Kalila, haydi otur yanıma. Kalila, Kalila, anlat bana Kalila.
Uzaktan eğitim.
Selamünaleyküm. Derslere hala evden mi devam ediyorsunuz?
Ben de herkes gibi derslerime evden devam ediyorum.
Riko'nun evden nasıl dersleri takip ettiğini öğrenmek için hep birlikte bu bölümü seyredin. Online okul.
Riko, hadi kahvaltını yap bakalım.
Annem nerede?
Annem şu an odasında. Dinleniyor Riko.
Annenin başı dönüyordu. Zavallı kadın. Biraz dinlenmesini istedim ben de. Neden sordun Riko?
Ona okul kıyafetimi soracaktım. Nerede olduğunu merak ediyorum.
Yoksa okula mı gitmek istiyorsun Riko? <laughs>
Baba, okula gitmek istemediğimden değil. Derslerim süresince evde de okul üniforması giymek istiyorum.
Aa, pekala. <laughs> Bulan, lütfen Riko'ya yardımcı ol.
Tamam baba.
Hey Q, İnterneti kullanabilir miyim?
Tabii elbette Riko.
Gerçekten mi? Bu harika.
Riko, işte okul üniforman.
Riko, neden alt kısmını da giymiyorsun?
Anlamadın değil mi Q? Online okulda üniformamın sadece üst kısmı görünecek. Bu yüzden giymeme gerek yok. Alt tarafı görünmeyeceği için hiçbir sorun çıkmayacak.
Aa, <laughs> anlıyorum. <laughs> Riko, online derslerin başlamak üzere. Hadi gel buraya.
Ben hazırım. Teşekkür ederim Q.
Selamun aleyküm. Herkese günaydın.
Aleykümselam. Günaydın öğretmenim.
Bugün hep birlikte çarpma işlemini öğreneceğiz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet öğretmenim.
Ah, ah, ah! Ah! Ah!
Ne yapıyorsun Riko?
Burada sinyal çok kötü. Bu yüzden de derse bağlanmakta çok zorlanıyorum. Of!
Madem öyle, derslere Wi-Fi kullanarak girebilirsin Riko.
Evet, haklısın. İşte gayet iyi çalışıyor. Teşekkür ederim. Çok iyisin Q.
Selamun aleyküm çocuklar.
Ve aleykümselam öğretmenim.
Bugün...
Öğretmenim? Alo. Alo? Orada mısınız? Alo, alo. Q, ekran neden birden karardı?
Riko, sebebi gayet belli. Elektrikler kesilmiş.
Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım?
Q, Wi-Fi'ye ne oldu? Online sınavıma giremiyorum.
Elektrikler kesildi. Bu yüzden Wi-Fi çalışmıyor Bulan abla.
İnanamıyorum.
Riko, ne düşündüğünü merak ediyorum.
Aslında okula gitmeyi çok özledim Q.
Demek okula gitmeyi çok özledin.
Evet. Okulu ve okul arkadaşlarımı çok özlüyorum. Her gün onlarla beraberdim. Okulda gerçekten çok arkadaşım vardı. Kimler vardı? Atala, Adam, Jasmine, Camila, Zahir, sonra Havva.
Vay canına. Riko, senin meğer okulda ne çok arkadaşın varmış.
Evet ve sürekli evde kalmaktan çok sıkıldım Q. Bazen sinyal kötü, bazen elektrikler kesiliyor. Ders yapmak çok zor.
Riko, çalışmak ve öğrenmek İslam'da gerçekten çok değer verilen ve önemli konulardan iki tanesidir. Hatta Resulullah'a inen ilk vahiy ikra, yani oku diyordu. Yani Allah çok bilgili olmamızı istiyor. Bu yüzden de ilk emri oku oldu Riko. Hepimiz bilim öğrenmeliyiz.
Q, peki eskiden insanlar nasıl çalışıp bilgi sahibi olmak için öğreniyordu? Bunu çok merak ediyorum.
Eskiden İmam Şafii çocukken, ki o zamanlar çok fakirmiş, ne zaman ders çalışacak kağıt bulamazsa beyaz kemikleri kullanır ve bütün notlarını onların üzerine yazarmış. Hatta İmam Buhari, Hz. Muhammed'in rivayetlerini toplamak için yüzlerce şehir gezmiş ve birkaç ülkeyi ziyaret etmiş. Yani eski insanlar bilim öğrenmek için o günün şartlarını kullanmışlar Riko.
Öyle mi? Şimdi anladım.
Bu yüzden derslerini evden yapsan da moralini bozmamalısın. Bu sayede öğrenecek ve başkaları için yararlı işler yapacaksın. Anladın mı Riko?
Evet Q. Her gün okula gidip öğretmenim ve arkadaşlarımı görmesem de aynı şekilde ders çalışmaya devam etmeliyim.
Selamun aleyküm. Riko, ödevini yapabildin mi?
Veleykümselam. Daha değil abla. Maalesef elektrikler hala gelmedi.
Aa, evet. Aa, çok kötü bu, çok kötü. İnanamıyorum.
Bu kadar kötü olan ne Volan abla?
Şuna bir baksana. İnternet kotam dolmuş. Daha kötü ne olsun ki? Artık online ders çalışamayacağım.
<laughs> Bunu tahmin etmiyordum.
Wi-Fi var. Öyle değil mi Volan abla?
Evet var, ancak elektrikler hala kesik. Bu yüzden Wi-Fi'yi kullanamıyorum.
Aa, mazeret yok Bulan abla. İnternette sürekli video izlediğin için kotanı doldurdun, öyle değil mi? Yanılıyor muyum?
Bana bak Riko, bu seni ilgilendirmez.
Eğer öyleyse elektrik gelene kadar benim internetimden yararlanabilirsiniz.
Ha?
Ha? Bunu neden daha önce söylemedin?
Bunu neden daha önce söylemedin? Ah,
Hadi.
Riko, Bulan abla.